Bir tane muz alıyorum. Çok güzel, çok profesyonel gidiyoruz dostlar. Şurada bisiklet var Thomas. Şunu alıp kaçsam olmaz mı dostum? Çok iyi oldu ya. Yürü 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 yürü. Bisikleti de güzel çaldık o aradan ya. Normalde var ya, çıkarmak istesen çıkaramazsın bunu oradan. 5500 doları bakalım kolu çekince tamamlayabileceğiz mi? Şimdi şuraya şöyle muzu bıraksam.
Tamam.
Evet, çok iyi oldu dostlar. Adam <laughs> düştü. Çakala bak, çakala gitmiş orada şey yapmış ya. Buranın da güvenlik seviyesi artmış dostlar. Çok belalı bir iş yapıyoruz şu anda. Dayı ne yapıyorsun? Sen orada oyna, biz evini soyarız senin ya. Sıkıntı yok. Tamam. Elimizdeki bütün birikimi şu anda veriyoruz dostlar. Lanet olmasın. Yine parasız çulsuz kaldık. Evet dostlar, merhaba. Çok hızlı bir giriş yaptım ama bugün son kalan bir günümüzü oynayacağız. Kalan bir günümüz var. 2500 dolarımız var. Biz bunu 4000 dolar yapacağız arkadaşlar. Yani tek şansımız var. Nereyi soyacağımı çok iyi tasarlamam lazım. Aslında şuradan tekrardan ben bir bakayım. Thomas'ın evine girmek istiyorum ya. Kiracı bütün gece evde kalıyor. Çok az uyuyor. Güvenlik seviyesi yükselirse bir tuzak ortaya çıkacaktır diyor. Thomas'ın evini ben bugün harbiden soyacağım arkadaşlar. Gerekirse Thomas'ı döveceğim arkadaşlar. Çok yanlış yere gittik ya. Olsun, tamam. Yapacak bir şey yok. Tırımız aslında 101 numaralı yere gitseydik çok iyi olacaktı. Deponun oraya gittik dostlar. Şimdi dostlar hemen şurada bir görev var. Yerleştirilmesi gereken paket diyor. Bunu ben aldım. Bu paketi ben kaç kere daha yerleştireceğim bilmiyorum bu arada. Şöyle bir fenerle buralara bakalım hemen. Harika bir şey buldum burada. Ya şu üstümdeki fazlalıkları ben arabaya bir koymak istiyorum. Hazır bir tane de malzeme dızladık şuradan. Çok güzel bir dızlayış oldu. Şöyle neymiş bu? Yerleştirilmesi gereken paket. İyi de biz bunu orada o değil. Ha şunu. Şu. Evet. Şunu koyalım şuraya. Neymiş? Yepyeni kamera. Harika. Şimdi tel tokayı bırakacağım. Basit kilit açma tabii ki kalacak bizde. Levyeyi bırakacağım. O kadınla ben öyle savaşa gireceğimi düşünmüyorum. Evet, koş dostum koş. Koş dostum koş. Evet, paketi işaretli yere yerleştir. Kameraya alarm yok. Sadece bir güvenlik seviyesi var. Kırılabilir kasalar barakada. Kırılabilir kasalar barakada. Dostlar hemen koşuyorum. Hemen gidiyorum. Hemen. Hemen gidiyorum. Levyeyi alacağım. Paketi yerleştirdikten sonra bu levye ile o kasaları kıracağım. Yani en son finalde kırıp kaçmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet dostlar. Neredeyiz? Arya'nın evindeyiz. Evet dostlar, Arya'nın evindeyiz. Şu feneri bir kapatalım. Arya burada mı? Değil. Harika. Ne var burada? Para var. Böyle ufak bir telefon var. Evet, sesim duyuluyor. Sanırım sesim duyuluyorsa Arya buradadır. Evet, saat kaç? 22:32. Hemen şuradan bir camdan girip dostlar şöyle bir bakmak istiyorum. Burada ne var?
Şurayı basit kilit açmayla hemen açabilirim. Kendim de onu görüyorum. Şuradan alabilirsin belki. Evet. Dostlar hiçbir şey yok. Şaşırmadık. Kadın gelecek. Çok az bir saniyesi kaldı. 3 saniyesi var. Kadın hareket haline geçti herhalde dostlar. Arya hareket ediyor şu anda. Arya harekette, hemen cam bıçağıyla buraya kesip paketi içeri koyacağım. Ondan sonra buradan çıkacağım dostlar. Barakadaki kasaları patlatacağım. Bakalım onların içinden ne çıkacak. Paketimiz tamamdır. Hemen gelmişken şuradan birkaç parça bir şey bulabilir miyiz diye bakıyorum. Yok dostlar. Arya sağ olsun artık buralara bir şey bırakmıyor. Tablo varmış, harika. Güzel, severiz tabloları. Camı kapatma, biz çıkacağız. Camı kapatma, biz çıkacağız. Ne oldu? Kadın bizi görüyormuş, duydu bizi ya. Duydu bizi. Koş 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 koş. Arya, Arya, aman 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 Arya. Sakın polisi molisi arayayım deme. Polisi molisi arayayım deme sakın Arya. Bugün güzel şeyler çalmamız lazım. Şuraya hemen bırak şunu. Tamam. Yürü. Geri. Çok güzel, çok profesyonel gidiyoruz dostlar. Arya evde bizi arıyor. Koşa koşa. Arya kendi bahçesine gitti şu an dostlar. Tamam, hiç şey yapmayacağım. Arya geziyor. Arya içeri gidiyor. Arya içeri girdikten sonra ben şu depodaki şeyleri kıracağım dostlar. Arya yattı. Harika. Arya yattı dostlar. Hiçbir şey çıkmadı. Yani sağ ol yani ha. Yani dedik ki belki heveslendik yani. Heveslendik. Şuradan acaba bunlar mı kırılması gerekenler? Yok. Bu da değil. Şu kırılıyor mu? Hadi be. Kadın duydu bizi ya. Geliyor. Nasıl banyo? Zaten yatacak kadın. Tamam, buradan burayla artık uğraşmıyorum dostlar. Dostlar şansımı depoda deneyeceğim bir de. Depoya gidiyorum. Şu kamerayı bir kıralım. Al kamerayı. Şöyle kameramızı kırdık. Ne diyor? Tuzak 3. garajda. Güvenlik seviyesi yükselirse en ek tuzaklar ortaya çıkacak. Arka çitin yanında tırmanabileceğim bir iskele var diyor. Adam şurada dostlar. Gitmiyor bir yere. Hadi dostum. Saat 1.25. Bu güncellenene kadar. Oo. Dostlar ekside kalıyoruz sanki ya. Yapamayacağız gibi görevi. Görevi yapamayacağım gibi sanki ya. Stres oldum bir an, durun. Ya bu kapıları da ben açamıyorum ki. Bunları nasıl açacağım da gireceğim ben içeri. Şurada araba var herhalde dostlar bu garajın içinde. Tamam, şuradan tırmansak yine bir şey değişmeyecek ki. Adam gitmesi lazım. Aa, sen bizi görene kadar. Buralarda bir şey var mı? Dostlar şurada bir para görüyorum. Para iyidir. Para her zaman canlıdır. Adam bizi görüyor. Geliyor mu lan? Buraya mı geliyor? Ne yapıyorsun? Yo. Gidiyor. Bay bay. Görüşürüz. Şurada bir tane akıllı telefon var. Onunla hiç uğraşmayacağım bile. Adam nereye gidecek hiç bilmeden şuradan bu üçüncü depoyu bir kesmek istiyorum. Adam buraya doğru geliyor.
Adam buraya doğru geliyordu. Yan depoya giriş yaptı. Tamam. Şimdi tuzak burada dostlar. Şöyle tuzağı göstereyim size. Tuzak burada. Tuzağı iptal edeceğiz. Tamamdır. Tuzağı çözdük. Şöyle hemen bakalım buralarda ne var. Çalabileceğimiz şeyler var mı? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şurada tablo var. Bunlar alınmıyor. Burada bir kasamız var. Hemen şunu bir 56 harika. 56 86 56 51 52 53 54 55 56 86 tekrar geri. Açtık dostlar. Tamamdır. Ne varmış burada? Bir tane şans kartımız var. Şu arada 100 dolarımız var. Tamam. Yani kısa günün kârı diyebiliriz. Okey. Bir telefonum var şurada. Tablom var yukarıda. Yok. Başka bir şey var mı? Hayır. Hemen çıkacağım. Hemen çıkıyorum. Şurada bir telefon daha varmış. Tamam. Tamam dostlar, hemen yürü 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 yürü. Hiç lamacıma gerek yok. Şuradan tekrar geri çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Adam bizim ayak sesimizi duydu. Kapıdan çıkacağım. Ayak sesimizi duyamayacak dereceye geldi. Tamam. Yine bunu polis arabası, altın kartı. Altın kartları şöyle biriktirelim. Altın kartlar çok değerli kartlar. O polis arabası altın kartı 500 dolarmış. Bu arada görevi bitirdiğimi düşünüyorum dostlar. 500 dolarlık malzeme çaldık. Bir 500 dolar da o verecek bize. Şu an 3935 dolar varmış gibi görebilirsiniz. Evet, şimdi Thomas'ın evindeki şu lambayı yok edeceğim. Thomas'ın evine ne zaman girsem Thomas'la hep mevzu yaşıyorum dostlar. O yüzden bu sefer çok dikkatli olmak istiyorum. Hazır bizim çeviklik şeyimiz de var. Arkadan bir yerden kaçabileceğiz artık. Bakalım Thomas buralara bir şey koymuş mu? Bir tane DVD sürücümüz var. Çok iyi, çok güzel. Güzel gidiyoruz dostlar. Yani 4000 doları şu anda tamamlayacak gibiyiz. Thomas nerede? Thomas içeride her zamanki gibi bir şeylerle uğraşıyor. Thomas orada uğraşırken biz de burada depomuzu doldurmuş olduk. Tamamdır. Şimdi dostlar hemen şuradan cam bıçağıyla açacağım. Bu Thomas'ın bu bahçesinden başka şekilde çıkamıyoruz. Bir tek oradan çıkabiliyoruz. Yani evin içinden çıkabiliyoruz. O yüzden Thomas şu anda hareket haline geçti. Thomas buraya geliyor. Thomas buraya geliyor. Ben şuradan içeri sızacağım hemen.
Yoksa bu Thomas'la başımız belaya kalıyor bizim dostlar ya. Çok temiz oldu, güzel oldu. Çıkmadan şurada dolar falan var mı ya? Dolar. Dolar önemli. Dolar önemli. Dolar önemli. Oo, burada ne var? Mikrodalga var. Ne bırakabilirim ben? DVD sürücü var. Şunu koy gitsin ya şunu. At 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 at. At. Hah. Ekonomik mekonomik bir şey aldık dostlar. Şimdi buradan aynıyı, şuradaki aynayı kıracağım, kaçacağım. Tamam, istediğin kadar duyabilirsin bizi. Kapıları da kapatalım. Arkamızdan kapağı çıkmış. Aa, kapağı çıkmış yapıyor sonra. Tamamdır dostlar. Hava aydınlanmış dostlar. Gidiyoruz. Bir tane mikrodalgamız var. Bir tane çok amaçlı pişiricimiz var. Bir tane de DVD sürücümüz var. Evet, 55 saniyemiz var. 55 saniye sonra eve döneceğiz. 300 dolar, 130 dolar. Güzel. Harika şeyler çaldık ya gerçekten. Güzel. Bence güzel şeyler çaldık. Şurada bisiklet var. Thomas. Şunu alıp kaçsam olmaz mı dostum? Çok iyi oldu ya. Yürü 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 yürü. Bisikleti de güzel çaldık o aradan ya. Normalde var ya, çıkarmak istesen çıkaramazsın bunu oradan. Şunu şöyle şuraya koyayım ya. Güzel dursun şurada. 15 saniyemiz var. Şu güvenlik görevlisiyle papaz olmadan bir şey daha çalabilir miyiz acaba? İkinci depodaymış kendisi hala. Şöyle bakayım. Evet dostlar, geçiş yapıyoruz. Evet, hanemize geri döndük. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sürü malzeme çaldık. Bizim çaldığımız malzemeleri de göreve katıyorlar. Bir şey çalamıyoruz doğru düzgün ya. Modem kalıyor. Mavi oyuncak varmış burada. Tamam. Çok bir şey yok. Biten görev var mı? Tıraş makinesi var. Onun bizle alakası yok şu anda. Sarı sonbahar tablosu büyük bir ihtimal şu. Evet, şu tabloyu önce ben bir götüreyim. Mekanımıza bir koyalım. Evet. Sanat galerisi yapacağız buraya dostlar finalde. İki tane tablomuz oldu. Güzel. Dostlar o zaman ne bulduysak atıyoruz. DVD sürücü, mikrodalga, ondan sonra şu tencereyi alalım. Burada ne var? Q telefonumuz var. Şu Q telefonu alalım. Şurada da bisiklet var. Bu bisikleti de alalım. Bunları atalım dostlar. Şimdi bu bisiklet buraya niye girmiyor dostum ya? Buraya yerleştiremezsin. Tamam, oraya yerleştirmeyeceğim zaten. At içeri. Şunu da koy. Bunu da at şuraya. Şunu da at. Tamam. Bu ne oldu bu? Bununla beraber zıplayamıyor muyuz? Bu bisikleti umarım alır dostlar. 3000 dolarımız var. 4000 dolar olacak. Çekiyorum dostlar. Bakalım kaç para olmuş. Bisikleti de aldı bu arada. 1400 dolar yapmışız. Çok şükür ya. Vallahi bitirdik. Güzel.
4438 dolarla bu işi bitirmiş olduk dostlar. Düğmeye basıyorum. Teslimatı tamamla diyorum. %30'unu da alacağız dostlar. Evet, kazandık. 1331 dolar aldık. 52 XP aldık dostlar. Evet, 5500 dolarlık yeni görevimiz başlamış oldu. Yine bize 3 gün vermiş. Nokia akıllı telefon 2x diyor. Burada Nokia akıllı telefonumuz var. Bunu unutmasak da oraya ilerleyen bölümlerde atsak dostlar. Dostlar hemen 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 hiç vakit kaybetmeden gidiyorum. Mağazamızdan tel tokamız var, steteskopumuz var, cam bıçağımız var. Bir tane muz alıyorum. Şimdi ilk önce 101 ve 104 dedik. Bu numaraları unutmamamız lazım. Bir daha bakıyorum. 101, 104'te gaz yapacağız. 101'deki adamı ayağına muzu koyacağız dostlar. Şimdi hemen geçiyorum. Dostlar bu sefer tırı 101'in oraya koyuyorum. 104 ve 101 ile uğraşacağımız için yakın olsun oraya. Hadi gidelim dostlar. Haydi başlayalım. Evet dostlar, hemen 101'in yanında başladık. Şuradan hemen paketi alıyorum. Üstümüz full dostlar. Şimdi burada ne diyor? Her iki kiracı da evde kalıyor. Nadiren uyuyor diyor. Şuradaki kamerayı nasıl halledeceğiz? Buradan bir tane taş koysak çok güzel olurdu. Taşı bulamıyorum şu anda. Bir taş lazım bize. Bu çitlerin oradan içeriye atlayabiliyor muyuz? Şöyle bir atlama yapabiliyor muyuz buradan? Aa, güzel. Direkt içerideyiz. Tamam. Şimdi şu tel tokayı şununla bir değiştirmek istiyorum. Saatimiz kaç? 21.34. Şu kamerayı şurada bir parçalayalım dostlar. Harika oldu. Tamam. Şu tel toka bahçenin önünde. Onu unutmuyorum. Basit kilit açma var. Evet. Adamımız burada dostlar. Bu adama biz ne yapacağız? Muz koyacağız. Bu adama muz koyacağız. Bu adamın düşmesini sağlayacağız. Şimdi şuraya şöyle muzu bıraksam acaba bu adam buradan geçerken düşer mi? Şöyle şey oldu. Evet, çok iyi oldu dostlar. Adam <laughs> düştü. Hemen şuradan şöyle kaliteli bir şeyler yok mu çalacağımız ya? Şöyle hemen güzel bir şey çalsak. Bu burada aşağı doğru gidince mi bitiyordu? Tamam, bir tane cüzdan buldum. Temiz. Şu kapıyı kapatsa mıydık? Adam uyanacak. Kapattım kapıyı. Ne olur ne olmaz. Kalktı mı adam? Evet. Evet, kalktı. Ne oldu? Polis mi aradı? Beni mi gördü o? Abi bana sakın bir şey yapma bak. Sakın bir şey yapma bana. Ben kaçıyorum. Sakın. Sakın bir şey yapma. Polis direkt benim yanımda durdu ya. Bu polisler de çok hırçın oldu ha. Oo, takipteyiz şu anda. Niye bu çok hızlı koşmuyor? Hı.
Evet, polis bizi arıyor dostlar şurada. Polis bizi arıyor. Polis gitsin. Ben şuradan çıkacağım hemen. Çok iyi, tamam. Bak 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 bak, çakala bak çakala. Çakala bak çakala, gitmiş orada şey yapmış ya. Buranın güvenlik sistemi arttı. Tamam, 104'e gidiyorum. 104'e gidiyorum. Paketi de yerleştiremedik bu arada. Paket işi kolay burada. Sorun yok. Paketimiz bu ama evden bir cüzdan çalmıştık. Bunu hemen koyayım. Hemen 104'e gidiyorum dostlar. 104 neredeymiş? Burası herhalde. 104'te biz klima gazından AC'ye vereceğiz. Adam bu mu? Sen kimsin? 23 ile 0 arası uyuyorlardı. Öyle bir bilgimiz vardı bizim elimizde. Böyle dış bahçeden içeri bir sızayım dostlar. Kimse var mı? Yok. Okey. Bura Tom'un evi değil mi ya? Evet. 104'te Tom'a gaz vereceğiz. Gazla çalışıyormuş. Bakalım buralara bir şeyler koymuş mu? Güzel. Pahalı parfüm. Severiz. Parfümü severiz. Klima gazını alsaydık keşke ya. Şimdi buradan hallederdik o işi. Evet dostlar, saat 00. Arka camdan giriş yapıyorum. Hemen bakacağım buralarda dızlayacak bir şey var mı? Şöyle göze takılan açtığımız, kaçırdığımız yok. Adamın sesi geliyor. Adam şarkı söylüyor şu an. Dışarıdan biri geçiyormuş. Bizi ilgilendirmez. Şurada bir kitapçık buldum. Okuyabiliyor mu? Öğrenilmiş yetenek diyor. Bunu geri koy. Burayı aç bakalım. Evet, burada bir şey buldum. USB bellek. Tamamdır. Yine çok fazla bir şey alamadan çıkacağız. 3 parça şeylik malzeme var. Adamın Thomas orada oturuyormuş ya. Thomas'cığım, çıkar mısın oradan? Şöyle şuraya girelim. Biraz buraları kurcalayalım. Belki daha güzel bir şey buluruz. Evet, son saniyeler Thomas harekete geçecek. Alarm seviyesi normale dönmüş. Şuradan çıkmak istiyorum. Thomas'ın işi belli olmuyor. Bir bahçeye gidiyor, bir uyumaya gidiyor. Thomas evin önünde durdu herhalde, ara koridorda. Şöyle bir bakacağım dostlar. Şöyle işte mutfağa geçmiş, tamam. Ben şöyle çıkacağım buradan. Okey. Şimdi hemen şu karşı tarafa paketi yerleştireceğim bahçeye. Oo, bu depoda yerleştirme yeri. Bunun yerleştirme yeri depodaymış. Hemen arabaya gidip şu malzemelerimi koymam lazım. Yoksa başarısız olabilirim. Şimdi 101 Alens'te muzu ayağına koyduk, kaydırdık. Burada güvenlik seviyesi artmış dostlar. Çok belalı bir iş yapıyoruz şu anda. Hemen bunu geri koyuyorum. Bunu at. Paketimiz var. Okey. Cam bıçağımız biraz eskimiş ama idare eder. Sorun yok. Tam burada mı? Alens burada mı? Alen. Alen. Bisiklet var burada dostlar. Dağ bisikleti. Bunu nasıl çıkaracağız? Neyse, bunu koyalım dostlar yere. Ne yapıyor lan bu manyak? Dayı ne yapıyorsun ya? Dayı! Dayı ne yapıyorsun? Sen orada oyna, biz evini soyarız senin ya. Sıkıntı yok. Tamam. Sen oynamaya devam et. Arka camdan giremiyoruz mu ya? Ne var burada? Evin yan tarafında bulunan bir kamera var. Onu zaten kırdık. Oo, kadın da burada tuvaletteymiş dostlar. Aa, ben oraya paketi nasıl yerleştireceğim ya? Nasıl yerleştireceğim ben oraya ya? Hazır herkes arkadayken ön kapıdan girebiliriz diye düşündüm. Hemen gidiyorum. Buradan açacağız herhalde. Okey.
Hadi yürü abi, yürü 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 yürü. Çok hızlı olmam lazım şu an. Bodrum kata inip o paketi yerleştireceğim. Resmen kafaya koymuş durumdayım şu anda. Şu aradan. Evet. Hadi 6 saniyemiz var. Hadi abi kapat. Kapat. Kadın neredeydi? Şurada mıydı? As. Ya abi yapmayın ya. Yapmayın ya. Vallahi polis geliyor dostlar.
Huh?
Burada yakalanabilirim her an.
Where the hell is he?
Saklanacak yer yok mu ya? Neyse buraya gelmeyecekler herhalde. Yukarıda arıyorlar beni. Çok iyi, çok güzel. Şurada etkileşime geçiyor. Kitlememişler burayı herhalde. Tamam. Harika, güzel. Telefon da bulduk. Gelen de yok. Çok iyi, çok güzel. Bir kasamız var burada. Bunu açamıyoruz şu an. Buraya kimse gelmedi. Çok iyi oldu ya.
And there goes my raise.
Bütün evi arıyorlar. İnşallah gelmezler buraya. Yine bir dolar bulduk. Burada bir şey var mı? Kamera var. Güzel. Ne oldu şimdi? Basit yazıcı var burada. Allah, fırsattan istifade şuralara bir kolaçan edeyim. Ben de var yok. İçi dolu deri cüzdan. Severiz. Cam bıçağıyla işim kalmadı aslında. Onu eliyorum. Başka bir şey yok. Şurayı açayım hemen. Bunda ne var? Deri cüzdan. İçi dolu değil herhalde. Almayacağım onu. Kapat, kapat, kapat. Şunları falan kırılıyor da şimdi kırmayacağım. Zaten üstüm dolu. Bir de ses çıkartıp da burada paket olmayalım. Işığı niye açmıyorsam. Evet dostlar, hala arayış içindeyim. Bir şey var mı yok mu diye. Evet, saat 5 oldu. Büyük bir ihtimal şu anda güncelleme geldi. Yukarıda yürüyüş yapıyorlar. Şunu bir kırayım mı ya? Abi ya gelirlerse? Olmaz. Şu an hiç o riske girmek istemiyorum. Evet, ayak sesleri azaldı. Kim nerede bilmiyorum. Şöyle çıkacağım dostlar. Çıkacağım buradan. Kimse yok. Mükemmel bir durum. Burada oturan oturan var mı acaba? Sağda solda yok. Dostlar çok temiz iş oldu ya. Vallahi var ya. Şurada bir tane de tel tokamız var hatta. Onu da alabiliriz dönüşte. Çok amaçlı pişirici çaldık gene. Her yerde çıkıyor karşımıza. Başka neyimiz var? Yaşlı adamın telefonu <laughs> diyor. Bunu at. Şunu at. İçi dolu deri cüzdan. Bunlar çok değerli şeyler çalamadık sanki ya. 200-200 dolar, 300 dolar falan yaptı yani. 300-500 dolar. Şöyle bizim bir 1000 dolar falan yapıştırmamız lazımdı. Belki totalde o kadar yapar ama bakacağız dostlar. Yine arka taraftan girdik. 50 saniyemiz var. Cam bıçağı istiyor. Kapılardan geçeceğim. Bak bu kapıyı hala kapatmamışlar. Buraya hiç gelmemişler demek ki. Saat 6. Bizim lavuk burada oturuyor dostlar. Olmaz. Şöyle şuradan şu maymuncuğumu ben alayım. Tel tokamı. Hazır adam oradayken şuradan girebiliyor mu? Oo.
Oo. Bunu ben nasıl açacağım? Aletiniz bozuldu. Sağ ol ya. Teşekkür ederim. AC gazı burada da varmış da biz onunla bir işimiz yok şu anda. 6 saniyemiz var. Hiçbir şeyi çalamadık doğru düzgün. Şuradan etkileşime geç. Geçemedik, tamam. Yapacak bir şey yok. Bonus 12 dolar verdi bize. 4 XP verdi. Doğru düzgün bir şey alamadık bugün dostlar. Evet dostlar, devam ediyoruz. Gidelim bakalım neler almışız. Polis arabası kartı. Bir polis arabası kartımız da aldı. Bunu ben atsam şuraya ben 500 dolar verir mi acaba ya? At bakayım şunu, bir çek bakayım. Verdi. Valla 494 dolar verdi. Çok iyi. Çok güzel. Tamam. USB çalmışız. Parfümümüz var. 2 tane deri cüzdanımız var. Bir tane tenceremiz var. Güzel. Bir tane deri cüzdan daha buldum. Bunları hemen atacağım dostlar. Şöyle. Ne bu parfüm? Deri cüzdan. Tamam. Bu 4K kamerayı depoya koyacağım. Çok amaçlı pişiriciye atabilirim. 8 GB'lık hard disk flash'ı da attım. Yaşlı adamın telefonu diyor. Bunu da atacağım. Kendi malzemelerimi alayım. Ne vardı dostlar? Bir tane telefon vardı. Nokia telefon. Nokia telefon orada gözükmüyordu. Bu demek ki görev telefonu değil. Bu Nokia telefonu ben şuraya atacağım. Dostlar. Kolumuzu çekelim. Bakalım kaç para oldu. 1692 dolar oldu dostlar. 2 günümüz var. Çok zor gidiyor bu işler. Şimdi dostlar şu AC gazından alacağım. Dükkanına girmek istiyorum dostlar. Çünkü o dükkanda inanılmaz güzel parçalar var. O dükkandan çok güzel parçalar ve çok da karlı bir soygun yapacağımı düşünüyorum. AC gazımız gelsin. AC gazımızı alıyorum. Hemen gidiyorum dostlar. Hemen ışınlanıyorum. Hemen gidiyorum. Hemen. Hiç vakit kaybetmeden. AC gazıyla iki kişini uyutacağız. Zamanlanmış bir işi görülmeden tamamlayın. Bunu tamamlayamadık. Bakalım şu Ryan dükkanının herhangi bir şeyi var mı? Görevi var mı? Veya Ryan dükkanında eksiğimiz var mı? Dostlar bu dükkanda inanılmaz malzemeler var. Ryan dükkanına sahip bir kelep taser ile silahlı ve mücadeleye hazır diyor. Ön kapılar açıldığında yüksek sesli bir kapı zili devreye giriyor. Mağazanın içinde bir hareket kamerası, binanın arkasında ise bir güvenlik kamerası bulunuyor. Güvenlik seviyesi yükselirse bir tuzak ortaya çıkacak diyor. Dostlar ben bu adamı bayıltmadan orayı soyacağımı düşünmüyorum. Ama harika bir soygun olacak bu soygun. Hissediyorum dostlar. Evet, enerjimiz yüksek. 101'in oradayız.
Hemen dükkan şurası. Gidiyorum. Dükkanın orada klima gazı varsa eğer bu adamı bayıltmak için klima gazını kullanacağım dostlar. Şöyle bakıyorum. Evet, kliması burada. AC'si burada bunun. Oraya nasıl ulaşabilirim? Adam şu anda nerede? Bir bakalım dostlar. Bu kapıyı kolayca açabiliyoruz. Kamerayı kırmamız gerekiyor. Orası çok ayrı bir mevzu. Şu merdivene tırmanalım. Bir bakalım adam ne durumda? Adam hemen şurada. Şöyle gideceğim. Gidemiyorum. Kamerayı nasıl kıracağız? O tarafa nasıl geçeceğiz? Şuradan şöyle bir boşluğu varmış kameranın. Hemen yakaladım dostlar. Evet, AC gazını basıyorum içeriye. Ne oldu? Alarm tetiklendi. Böyle bir şey olamaz. Adamın bayılması lazımdı. Adam bayılmadı. Dostlar bize saldırıyor silahla. Aa, ya ne olur vurma bizi be. Ne olur vurma bizi be. Polis de buradan geldi. Merhaba.
You're not going anywhere.
Merhaba.
Turn around while you still can.
Merhaba. Çık. Çok güzel kaçtık. Çok güzel kaçtık. Haritanın sınırları dışarısına bile kaçtık dostlar. Adam.
Freaking idiot.
Abi ne oldu? Kısa süre içinde sığınağa dönülecek. Vay be. Ulan günümüz boşa gitti. Bir günde ben 4000 dolar nasıl çalacağım şimdi? Bizi bitirdin be kardeşim ya. Bizi bitirdin be. Ulan klima gazını oraya basınca nasıl mevzu çıktı ben anlamadım ya. Cık. Yine gidiyorum lan. Yine gidiyorum. 4000 dolarlık malzeme ben nereden çalacağım? Hadi bakayım. Olmadı elimizdeki parçaları vereceğiz dostlar. Adam bizi çok güzel öldürdü ya. Gerçekten çok güzel öldürdü bizi. Lanet olmasın. Yine parasız çulsuz kaldık. Kaç paramız var? 500 dolarımız var. Lanet olsun ya. Bir tane basit kilit açma alıyorum dostlar. Stetoskop, cam bıçağı alıyorum. AC gazımız gitti ya. AC gazına ne zaman para versen bizim başımız belaya giriyor. Şimdi dartımızı da aldık. Dartı aldık da dartı alınca bir şey olmuyor ki. Dostlar Tom'un evine girdim. Tom büyük bir ihtimal uyuyor şu an ya da evde yok. Saat kaç? 22. Hareket saatindeyiz şu anda. Umarım biraz sert kapattık. Ne oluyor? Lan adam mutfağa geldi ya. Adam mutfağa geldi. Ya senin ben yapacağın işi ya. Olmadı. 1600 dolarımız var. Gene öldük. Evet dostlar, elimdeki malzemeleri atacağım. Yani 3000 dolar yapacağını sanmıyorum ama şansımı deneyeceğim. Ne varsa atacağım. Çünkü başka çarem kalmadı. Başka türlü 5000 doları tamamlayamayacağız. Bunu da atıyorum. Yani her bölümde de 3 gün vermesi çok, oyun çok zor. Topla abi, ne varsa atacağız artık. Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Görev merev dinlemiyorum.
Evet dostlar, mavi telefon, deri cüzdan, akıllı telefon, akıllı telefon. Şurada kartlardan dolar altın kart diyor. Evet dostlar, depoyu boşaltıyorum şu anda. Bakalım yapacak mı o kadar? Yani elimizdeki bütün birikimi şu anda veriyoruz dostlar. 5500 doları bakalım kolu çekince tamamlayabileceğiz mi? Tamamlayamazsak oyun komple başa saracak dostlar. Çekiyorum kolu. Bakalım 5472 dolar yaptı. Altın kart bonusu etkinleştirildi. Bilgisayarından bakabilirsin diyor. Anlamadım. Hemen bakacağım. Burada mı? Mağaza fiyatları %25 azalır. Elmas kart. Aa, hızlı teslimat ücretsiz olur ve daha hızlı gerçekleşir. Polis arabaları seni görmez. Güzel. Dünya ödülleri kazanç payı %5 artar. Dostlar şu anda öyle bir yerdeyiz ki kendi elimizde, yani param olsa parayla eşya alıp oraya atacağım ama yok. Şuradaki eksiye bakar mısınız? Tam 28 dolarla kaybettik dostlar. 28 dolarla kaybettik. Gerçekten batmış durumdayız. Oyun başa alacak dostlar. Şurada hiçbir şey kalmadı mı ya? Aha, şu tel tokalar yapar mı acaba ya? Hadi bakalım. Elimdeki son parçayı atıyorum. Yani yerde buldum bunları da, şurada buldum. Tel tokaydı bunlar. Bakalım bunlar para yapıyor mu? Tamamlanmazsa yapacak bir şey yok. 24 dolar verdi. Abi 23. 4 dolarla kaybettik dostlar. 4 dolarla bu oyun nasıl kaybediliyormuş bunu da görmüş olduk. Dostlar yapacak hiçbir şey kalmadı. Oyun komple başa dönüyor.
What a damn waste of money on you.
Battık. Kafamıza mermi yiyeceğiz şimdi. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.